Oğlum okul bilgisayarına tek el nasıl oynayacağım onu da bilmiyorum da. Okul bilgisayarında video çekiyoruz. Oynayamıyorum ki oğlum. Su neyim çok güzel oldu. <laughs> Grafikler mükemmel bu arada.
Yüzüyorum ben. Ana kömürümü buldum.
60 FPS yazdığına bakmayın orada. Arkadaşlar aynen 10 FPS neyim var?
Normalde 12 FPS.
Oha çok güzel alan buldum. Şuraya doğru bir gidelim.
Ananı avradını örümcek varmış aşağıda.
Envanter böyle devam.
Ananı avradını son anda kurtulmuşum.
Tekel tutmasam daha iyi olacak da tekel.
Ananı avradını.
Bak arkadaşlar daha çanklar yüklenmiyor bak.
Ya Creeper'dan yine sonunda kurtuldum lan.
Okul bilgisayarının güzel yanı ama. Oğlum fareyi oynattığım gibi şey oldu.
Amına koyayım ben buradan çıkıyorum ya.
Arkadaşlar internet kötü olduğu için birbirimize bağlanmadık. Farklı yerlerde oynuyoruz. Bekle nelerim var, tamam. İlk şeyimizi yapalım.
Ananı avradını ya. Koyuna da bak.
Havada uçuyorlar arkadaşlar.
Koyun cenneti.
Uçuyorlar. Mükemmel ya. Arkadaşlar video hoşunuza giderse bir beğenirsiniz yani. Sesim geliyor mu onu bile bilmiyorum da. Şöyle bir oğlum elimin ayarını. Gel taş. Biraz kötü oynuyor olabilirim ama olabilir. Oğlum yemeğim yok ki, ben neyi yapıyorum? Allah telefon gidiyordu.
Oğlum benim 25 tane etim var. Koyun eti.
Etrafta koyun neyim yok mu ya?
Oğlum ben buraya evi yaparım ya.
Bu da çok iyi bir yerde de.
<laughs>
Taşlardan hem geziyor.
Keşke bağlanabilseydik çok iyi olacaktı da.
Aha bak burada hayvan çıkar. Acıktım çünkü.
Yanında olsaydım ben sana verirdim.
Devam ediyoruz. Aha turlut ne o? Oğlum küçük tavşanmış ya. Keşke büyük tavşan olsaydı.
Ev yapacağım oğlum ben buraya.
Oğlum tekel oynamak çok kötü. Biraz tutsana lan şunu.
Ben mi tutayım?
Zil çaldı. Arkadaşlar ikinci bölümde görüşürüz.